Selam arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl baltasız bir şekilde blokları çok büyük bir şekilde yerleştirebileceğinizi, bu WorldEdit kullanabileceğinizi göstereyim modsuz. Şimdi elinize rastgele bir tane blok alın. Mesela ben tahta alayım arkadaşlar. Şimdi tahtayı aldım. Buraya koydum arkadaşlar. Buradan mesela ben şuraya kadar her yerin tahta olmasını istiyorum. Şimdi ne yapmamız lazım? Sohbeti açıyoruz. Tahta bloğuna bakarak arkadaşlar. Slash fill komutunu kullanıyoruz. Ardından arkadaşlar boşluk bırakıp baktığımız bloğun koordinatları zaten çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Baktığımız bloğun koordinatları. Enter diyoruz. Şimdi bilmeyen veya iksir kodu hatalı diyebilir. Ama bu şu an hatalı değil. Bu kodu tamamlamadığımız için böyle gösteriyor. Şimdi de bu bloğa bakıyoruz. Tekrar T tuşuna basarak sohbeti açıyoruz ve şimdi de yukarı ok tuşuna basıyoruz. Ve böylece önceki yazdığımız kodlar çıkıyor. Şimdi tekrar boşluk bırakıyoruz ve arkadaşlar burada tekrar konumun tamamını tıklıyoruz. Şimdi çıktı. Enter diyorum. Hala hatalı. Şimdi envanterime bakıyorum. Ve burada şimdi meşe tahtası inşaat bloklarının hemen altında Minecraft Oak Planks yazıyor. Şimdi bunun ne anlama geliyor? Bunun İngilizce ismi. Bununla beraber arkadaşlar blok yerleştireceğiz. Yani bu blok kullanacağız anlamında. Şimdi buraya Minecraft yazmamıza gerek yok. Oak yazdım arkadaşlar. Oak neydi? O planks'tı. Enter diyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle oldu. Arkadaşlar balta gerektirmiyor. Böylece çok büyük yapıları zahmetsizce böyle yerleştirmeden arkadaşlar yapabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar nasıl sileceğiz? Şimdi yaptık mı? Tekrar yukarı ok tuşuna basıp chat'e girip tekrar yukarı ok tuşuna basıp geliyoruz buraya. Şimdi bu arada oak yerine air yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft air boşluk oluyor. Enter dediğimde de siliyor. Şimdi arkadaşlar başka bir şey daha göstereceğim size. Mesela şimdi buraya baktım. Slash fill Sonra böyle yaptım. Ondan sonra buradan böyle yapalım. Ondan sonra bunu ayır yapalım arkadaşlar. Minecraft ayı. Bakın böyle de silebilirsiniz. Böylece labirent yapmak ve büyük yapılar yaparken kullanmak arkadaşlar çok kolay olabiliyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.